İkinci el araba alma niyetiyle araç alım satım sitelerinde gezinenleriniz belki konuya biraz hakimdir. Bu satışların bir jargonu ve her tabirin birer anlamı var. Nedir onlar? Biraz bahsedeyim. Mesela çıtır hasarlı, doktordan temiz, bu arabada ekmek var gibi. Ama bazı söylemler var ki kandırılmamak için çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Beyaz güvercinim satılık, gırtlak dolu, bayandan araba, doktordan araba, takıntısı olan aramasın. Son bir hafta, bir hafta sonra bu fiyat değişecek, yetişen alıyor.
Arabaya ekmek koymuş. Bu arabayı al, bu arabada ekmek var.
Ne demek bu?
Yani ne demek? Bilmeyen bir insan sana diyor ki arabayı aldığım zaman, sattığım zaman kar edeceğim.
Tüm bu tabirler ikinci el araçların satışında kullanılıyor. Sahibi aracını satabilmek için alıcının dikkatini çekmeye çalışıyor ve kulağa ilginç gelse de her tabirin bir anlamı var.
Full artı full var, full'un full'ü var, bir de gırtlak dolu var. Ne bunlar?
Gırtlak dolu fullün fullü anlamına geliyor zaten.
Full'ün full'ü ne demek? Full zaten.
En dolu paket yani bir modelde.
E zaten full o.
Ya full ama işte mesela insanlar satmak için ekstra yorum yapıyorlar.
Full artı full, gırtlak dolu, bayandan temiz, sigortanın abartması, boya takıntısı olan aramasın, otoyol faresi sizi bekliyor. Mavi satışta bir saat içinde gelen arabayı kapar vesaire vesaire. Bunların bazılarını biliyoruz, bazılarını ise ilk defa duyacağız. Otoban faresi ne demek?
Otoban faresi demek herhalde çekiş gücünün yüksek olduğunu anlatmak için kullanılan bir klişe.
Son bir hafta gelirsen kaptın arabayı diyor.
<laughs> Onlar yalan dolan ilanlar ya bence.
Öyle mi?
Bence öyle. Çünkü aracını satmak istiyor.
Doktor düzgün mü kullanıyor? Ya da ben doktor değilim mesela, düzgün kullanmıyor muyum? Ya saçma sapan şeyler.
Ancak herhangi bir pişmanlık yaşamamak için bazı söylemlere karşı çok dikkatli olmak gerekiyor.
Bayandan araba aldığınız zaman baskı balatasında sorun olabilme ihtimali çok daha yüksek.
Ama bayandan temiz diye bir şey var.
Bayandan temiz işte bu genel anlamını müşteri göz önüne alıyor.
Doktordan satılık, otoban faresi, değişensiz bu tip ilanlara itibar göstermemek gerekir.
Hastasına satılık ne demek? Kim hasta? Satılık olan ne?
Araba sevgisi olan çok oluyor. Arabaya sevdası olduğu için, o kişiye ait olduğu için o yüzden öyle bir yazı yazılıyor yani.
Hasta değilim ama param var.
Hasta değilsin ama param var.
Bana satılmaz mı?
Tabii satılır da o ilan dikkat çekme amacıyla.